Şarkı okunurken Barkovizyon'a verdiğimiz görüntüler için Aslı döndü Kayahan'a bak bak nasıl bir güzelliği bozdun der gibi. Ama Kayahan çok umursamıyor bu olanları.
Dönüp bakmadın bile görüntülere. Mutluluğumuzu görmeye bile tahammülün yok. Niye kale almıyorsun ya? Bu rahatlığından gerçekten sıkıldım, bir cevap ver bak. Bu nasıl bir suskunluk? Nasıl rahatsız edici?
Ne yapayım?
İrite ediyorsun beni bak, konuş.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Konuş ya, senin ağzını ben mi konuşturacağım?
Konuşuyorum. Konuştum, yoruldum artık.
Ben seni konuşmamandan yoruldum ya.
Yoruldum lan.
Cevap vermek zorundasın.
Konuştum, yoruldum.
Açıklama yapmak zorundasın.
Verdim, açıklamamı da yaptım gayet.
Bunlara bile bakamıyorsun.
Orada izliyordum.
Bakış, bak görüşümüz bile farklı işte.
Tabii yanımı bırakıp gittin ya oraya.
Tabii ki de gideceğim.
Ben oradan izliyordum.
Oradan mı izliyordun?
Evet.
Kusura bakma.
Kalktı diye mi yanından?
Kalkıp gidiyor da abla, her atıyor gidiyor. Ayıyı atıyor, onu bunu atıyor.
O ayıya gerek yok ki. Bak ne güzel benim köpeğim var, beraber gezdiriyoruz.
Yok zaten.
Ne bu ayıcıklar falan?
Ayıyı attın, ayının yerinde oturdun.
Ne demek istiyorsun? Bir de hakaret mi ediyorsun utanmadan?
Gel yanımda otur.
Niye yanında oturacağım ben senin?
Gelsene yanıma.
İnanmıyorum sana, yalancı bir adamın neden yanında oturayım? I don't want to come there. Bak bu konuşma işin beni çok geriyor. Kalkar giderim buradan. Konuşacaksın ya.
Ya konuştum, gereken cevabı verdim.
Ya ben senin aklını okuyamam ki.
Gereken cevabı verdim, artık susuyorum.
Telepati mi kuracağım seninle?
Ne yapayım?
Ne cevabını verdin?
Konuştum ya, yeter ya. Yoruldum ya konuşmaktan.
Bak dün 5 tane kelime kullanmıştım. Bugün 10 tane kullandın.
Sen çok erken yoruldun. Caner burada kaç aydır dil döküyor, ağlıyor, kendini yerden yere atıyor çocuk. Sen daha dur bakalım. Bir kere neden biliyor musun Kayahan? Senin ablan ve kuzenin, daha doğrusu ailen bu işe karşı çıktığı için bırakmayacak yakanızı. Daha hemen çok çabuk pes ettin.
Sedan benim için gözyaşı dökecek bir görüntüsü var mı sizce? Burada benim için istiyorum Aslı'yı deyip evlilik teklif edip bana yüzük takıyorsun. Akşam gidiyorsun birini arayıp bekle beni diyorsun.
Erkek adam ağlar mı ya?
Konu bu mu şimdi? Ben o kadar cümle kurdum. Buna mı takıldın ya?
Niye ağlayayım ben ya?
You don't understand me also.
Niye ağlayacağım ben ya?
Benim için ağlayabilirsin. Aşkın için. Ben Aslı için ölene kadar savaşacağım diyen adam da sendin.
Ağlamak ne ama ağlamak? Ne ağlayayım ben?
Neden erkek adam aşkından ağlayabilir?
Vallahi
Doğru söylüyor. Niye ağlayayım şimdi diyor. Hadi Caner annesi için ağlıyor. Anne yapma etme diye ağlıyor. Aslı da diyor ki benim için ağla.
ağlanacak bir durum mu var?
Yani beni kaybettikten sonra evet ağlamazsın çünkü başka birine gidiyorsun. Senin gidebilecek bir B şıkkın var. Ama ben senin B şıkkın olmam.
Benim bir tane aşkım var, o da sensin.
Ben sana inanmıyorum. Bir tane daha varmış ya, gizli numaralardan falan arıyormuş.
Anladın mı? Vallahi billahi bilmiyorum. Var mı yok mu bilmiyorum.
Bir şeyler söylüyorlar ama ben anlamıyorum ben.
Ya çok rahatsız edici bir insansın ya gerçekten.
Ne yapayım?
Beni rahatsız ediyorsun.
Olma rahatsız hayatım.
Bu kadar rahatlık böyle olma rahatsız.
Olma rahat.
Gamze!
Hatırlamıyorum.
Gamze mutlu görünüyorsun Gamze sen.
Efendim Seda Hanım.
Çok mutlu görünüyorsun.
Ya nasıl mutlu görünmüşsün?
Mutluyum ben çünkü doğruları söylüyorum Seda Hanım. Kayan gibi hatırlamıyorum, bilmiyorum, yalan söylüyorlar demiyorum.
Burada doğruluk cesaretlik mi oynuyoruz anlamadım ki ben.
Senin için her şey oyun zaten değil mi? Onu mu oynuyoruz? Ayıcıklar bilmem ne.
Oyun oynuyoruz demedim Kayahan. Ben sana ablacığım sen itiraf et olanları dedim.
Mimiklere bak.
Sen sustun.
Sıkıştığın için konuşmuyorsun değil mi?
Yo.
Aslı'ya
Niye sıkışayım?
Sıkıştığın için.
seni seviyorum diyorsun.
Yalanın ortaya çıktı, bu yüzden konuşmuyorsun değil mi?
Sevmiyorsun yani, bu sevgi falan değil seninki de. Ben dün de dedim buna.
Konuştum, gereken cevabı verdim.
Aslı buradaki kızın eline bıraktıysa Kaya senin eline haydi haydi bırakır dedim. Aslı bana inanmadı.
Ya ne bırakacağım elini ya? Ne bırakacağım ya? Ne bırakacağım? Gelsene buraya ya. Kalksana ya. Ne bırakacağım? Hadi kalk.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne ya?
Kalkmıyorsun çünkü.
Kalkmıyorum. Elini falan da tutmak istemiyorum.
Ya.
Lütfen bana dokunma, tamam mı?
Resmen dalga
Ya bir dakika bir sus.
Dokunma.
geçiyor.
Don't touch me. I already told you. I don't want you to touch me.
Ya ne diyor? Sana otur, ne yapayım ben?
Don't touch me. I will stay here.
Helal olsun.
Ne oldu?
Yaptılar yapacaklar, ne olacak?
Senin işine gelir bence.
Ne işime gelir?
Ya
Ne yaptık? Niye o zaman kızla konuştun? Niye bekle beni dedin o zaman? Biz yaptık.
Ya öyle bir kelime kullanmadım bak, yeter artık ya.
Sen yapıyorsun yapacaklarını. Allah Allah, bağırtırma beni Kayahan.
siz bağırmaya alışıksınız zaten.
Abla vallahi billahi saygımı bozacağım sana karşı bak, yeter artık.
Kendin yapıyorsun, kendin yapıyorsun, ediyorsun, sonra ben oraya sununca sen diyorsun ki ben yapmadım.
Yeter artık bak. Ya kendim neyi yapıyorum, neyi ediyorum.
Ben yapmadım.
Ya bizi ayırmak için her türlü şey yapıyorsun bak, yeter ya.
Allah Allah. Ben mi arıyorum kıza? Ben mi ümit veriyorum? Neden kız o zaman diyor abla beni aradı böyle böyle dedi diyor.
Ben öyle bir şey söylemedim, yeter artık abla.
Şükran demin yarım kaldı.
Tamam sen hatırlamıyorsun, söylemedin, bilmiyorsun.
Söyle hayatım.
Ben şu anda hani biraz önce demiştim ki başardı, seviniyor ama ben inanıyorum şu anda.
Değişti mi fikrin?
O kadar ciddi konuşuyor ki yani yalan bir şey.
Gamze'ye mi?
Evet, Gamze Hanım'a ve kuzenine inanıyorum. Demek ki böyle bir şey var ki konuşuyorlar, söylüyorlar. Kayahan'cığım demek ki yapmışsın. Sen o zaman Aslı kenarda dursun, ben onu da idare edeyim, onu da idare edeyim diye düşünüyorsun.
Neyi idare edeceğim? Ben gelmişim kaç bin kilometreden buraya gelmişim, televizyonun önündeyim abla, yeter ya.
Bak senin bu rahatlığın bunu düşündürtüyor.
Ne yapayım ben?
Ya çok rahatsın.
Ne yapayım? Şu anda ne yapmamı istiyorsun? Şu anda ne yapayım ben?
Ne yapabilir?
Biraz daha ciddi olmanı istiyorum.
Evet, ne yapabilir?
Ne yapayım ben?
<laughs> Ne yapması istiyorsun? Ya
Dürüst olmasını istiyorum Seda Hanım bana karşı.
Dürüstüm ya, konuşuyorum, açıklama yapıyorum.
Dürüst değilsin. Çok net ortaya çıktı.
Cevap veriyorum.
Dünkü telefon görüşmesini benden saklayarak hayatın hatasını yaptın.
Heh. Aynen öyle. Onu soracaktım Kayahan'cığım. Dün keşke seni evet deseydin ki böyle böyle.
Keşke söyleseydim, keşke.
Hani Aslı da en azından onu öğrenmiş olurdu. Gerçeği bilirdi. Şimdi sen onu saklayıp da burada açıklaman daha kötü oldu tabii ki.
Biz gidelim senin adını yazdıralım tırnaklarımıza. Ondan sonra her yerde ben Kayahan Kayahan diye dağ gibi durayım.
Boşuna yazdırıyorsun.
Sen erkek olan sensin. Sen duracaksın.
Ulan ben senin ismini kalbime yazmışım ya, hayırdır ya.
Bana ne nereye yazdın sen göremiyorum.
Ha.
Akşam başka birinin adını yazıyorsun. Sabah Aslı yazsan ne olur? Bak bu el hareketlerinden, bundan, bu aynenlerinden sıkıldım.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Kendini ifade edemeyen bir adamla benim işim olmaz zaten.
Vallahi gayet de ifade edebiliyorum.
Ha bak nasıl gülüyor orada.
kendini ifade ediyor ya Kayahan. Söylüyor, evet konuştum ama seni üzmemek ve sinirlendiğini bildiğim için diyor. Sen böyle bir konuyu açtığımda ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Diyor ki kaldırdın.
Sedan, evet kaldırdım ama kendi ablasını bilmiyor mu ortaya çıkacağını ve o kızın arayacağını düşünemedin mi?
Onu hesap edemedi. Erkekler o kadarını kadar hesap edemiyor.
Nasıl öyle?
Orayı hesap etti. Dedi ki hiç bunu dedi ben nasıl olsa başımdan savdım. Bir daha beni arama dedim ama bunu Aslı'ya anlatırsam Aslı ortalığı ayağa kaldırır. Kapattı mevzuyu. Ama konuştuğu kızın arayıp da Gamze'ye böyle böyle belki de Gamze'nin bildiği doğru değil.
Oynuyorlar abla, vallahi üzerime oynuyorlar.
Belki eski sevgili abarttı, yanlış anlattı. Ama burayı hesap edemedi.
Sen de mi abla ya?
Ne yapıyorsun ya? Göbek mi atıyorsun orada? Oynayabileceğini mi sanıyorsun?
Evet.
Ben oynarım asıl böyle de.
İstersem oynarım ama senin gibi oynamam.
Son oynayan ben mi olacağım diyorsun Aslı.
Oynayamazsın zaten. Son oynayan, düğünde oynayan ben olacağım da işte ben artık arkanda duramıyorum senin.
Oynayamayacaksın, oynayamayacaksın. Ben buradaki düğünde ben oynayacağım böyle.
Sen şu anda göbek atarak bana yalancının kendin olduğunu gösteriyorsun.
Abla sen ne yapıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne düğünü, ne şeyi?
Böyle böyle yaparak orada
Allah'ım ya Rabbim.
Evet,
beceremiyorsun da yakışmıyor da sana. Şimdi bozmak istemiyorum ağzımı ve çizgimi. Burada ben oynayacağım. Bak bugün de bak ben beyaz giyinmiştim ki gelinliğin bana ne kadar yakıştığını sen hesap et diye giymiştim.
senin çizgin mi var?
Ama sen yine geldin kabus gibisin biliyorsun değil mi?
Gelinlik sana yakışmayacak ki. Sen ne konuşuyorsun orada ya?
Kabus gibi olduğunu biliyorsun. Ben
Gelinlik ne gelinliği giyeceksin sen ya?
bak rengin ne kadar yakıştığını gör diye dedim.
Ben giyindireceğim.
Giyeceğim evet o gelinliği giyeceğim.
Ben giyindireceğim.
Sen şimdi böyle oynadın ya daha çok giyesim geldi benim.
Sen bir sus oradan. Sen bir ona ümit veriyorsun, bir ona ümit
Çok.
La kime ümit verdim ya?
veriyorsun. Kime gelinlik giydireceğin belli değil senin.
Ben kime ümit verdim yeter ya.
Aslı da hala orada bana gelinlik giydirecek, bana gelinlik giydirecek.
Giyindireceğim.
Burada
İkisine de ümit veriyorsun ya.
Ben kimseye de ümit vermedim Aslı'dan başka. Yeter.
Tabii. Oynayacağım tabii. Seni istemiyoruz zaten. Tabii oynayacağım.
Sen ne?
ben oynayacağım ben. Burada düğünümüzde oynayacağım.
Odadan salona gidemiyorsun, sen oyun mu oynayacaksın ya?
Ne oldu? Dün bana evlilik teklif etti diye böyle kudurdunuz değil mi?
Görürsün.
Üçünüz evet bir araya geldiniz yine Türk kahvesi keyfi yaparken. Ama ben sen o oynama hareketini görünce yemiyorum artık.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Yemiyorum.
Tabii tabii.
Ramazan'dan sonra oynayın. Bayramda, bayramda.
Ben de davulla zurnayla bayramda burada
Gerçekler acı oluyor.
Heh, bayramda davul zurnayla oyna.
oynayacağım.
Evet, gerçekler acı oluyor.
Hanginiz oyna? Hanginiz oynarsa artık.